Sanata saygı, sanatçıya saygı, özel hayata saygı. Paparazzi, yenilikçi paparazzi, bir numara paparazzi, çok seçici paparazzi, magazin müzik paparazzi,
Sanatçılar da talihlilerimiz de hazır. Turne otobüsü kalkmak üzere.
Almanya'da da paparazzi.
İstikamet günlük bir yayın organının bürosu. Ancak belli ki sanatçılarımız kahvaltıda doymamışlar. Ve organizatör Muzaffer Kılıç'la Topstar şirketinin düzenlediği turneye katılan sanatçılar toplu halde. İşte Yılmaz Morgül, Seda Sayan ve Ferdi Tayfur ziyaret ettikleri yayın organının okurlarından gelen telefonları yanıtlamak için iş başındalar.
Ah canım hemşerim, teşekkür ediyorum.
Nasılsın, iyi misin?
İyi günler, teşekkür ediyorum.
Yok.
Kıskancım, birazcık da huysuzum.
Ve aynı günün akşamı turnenin ilk konseri için Frankfurt Spor Salonu'ndayız.
Ne biçim kapı böyle ya? Biz ilk konserimiz ve burada bir sound check yapıyoruz. Sound kontrol edeceğiz, orkestrayı oturtacağız. Bir bakacağız ses nasıl, sahne durumumuz nasıl. Birazdan burası dolacak. Güzel bir kalabalık olacak.
Biraz soluklandıktan sonra bu defa mikrofonumuzu Fatih Kısaparmak'a uzatıyoruz.
Fatih kolay gelsin.
Sağ ol Bilal abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Soundcheck yapıyorsun herhalde.
Evet.
Birazdan konser başlayacak. Nasıl, heyecanlı mısın Fatih?
Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Yüzlerce konser yaptın ama.
Ama her konserde ilk konserimdeki kadar heyecanlanıyorum. Bunu samimiyetle de itiraf ediyorum. Almanya'da da bireysel konserlerim oldu ama turne anlamında ilk kez geliyorum. 14 tane iyi şarkımız var. Zaten iyi olmayan şarkıların repertuara girme hakkı da yok.
Bu kez kulisteyiz ve Nadide Sultan'a çat kapı yapıyoruz.
Benim soyadım değil, ikinci ismim. Annemle babam anlaşamamışlar, Nadide mi Sultan mı <laughs> diye. Bir de böyle bir padişah kızı gibi falan büyüsün diye. Hani isim etkiler ya insanların <laughs> hayatını. Onun için öyle bir isim koymuşlar. Şimdi insanlar öncelikle tabii ki sesimi dinlesin isterim ama görsel bir çağda yaşadığımız için bazı şeylere engel olamıyorsunuz.
Gösterimi unutsunlar, benim sanatıma baksınlar diyorsun.
Evet, yani bir gün bana bir şey olabilir, göz kanseri olabilirim. Yani hiç önemli.
Allah göstermesin.
Allah korusun da hakikaten sesimle kalacağım. Yani hiçbir şekilde, gerçi geçmişte işte bacaklarıyla ünlü olan şarkıcılarımız yok mu? Gözleriyle ünlü olan. Bu da herhangi bir yeriniz gibi, yani güzel olan bir şeyse mutlaka akıllarda kalır, iz bırakır ama insanlar ayakta sesiyle ve aklıyla, bu işteki başarısıyla kalır.
Seyirciler sahneye ilk sırada çıkan Fatih Kısaparmak'a büyük sevgi gösterisinde bulunuyorlar.
Yar yar sen ağlama, sen ağlama kara gözlerin, kuni gözlerin ıslanır ıslanır. Bütün yolları bilmem, aşkı dokundu içime, anlamadım.
Peş peşe sahneye çıkan sevilen sanatçılar gurbetçilere oldukça hoş saatler yaşatıyorlar.
Kimi benim gibi sever gönülden, kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi.
Evet sevgili Yılmaz, şu anda Almanya turnesinin ilk konserine çıkacaksın. Nasıl, heyecan var mı?
Evet. Çok felaket. Yani hissedemeyeceğim kadar, yani çok büyük.
Evet, şu an Yılmaz, Yılmaz, Yılmaz Morgül diye sesler geliyor.
Sizleri çok seviyorum. Evet. Evet.
Evet, şimdi seni sahneye çıkartıyoruz. Bakalım sahnede <laughs> heyecan.
Çok fena. Çok heyecanlıyım. Çok çok. Sedacığım, sana iyi sahneler diliyorum.
Geçmiş olsun.
Uğur öpücüğünü de aldım.
Sizin ilk konseriniz bu. 20 gün sürecek Seda Hanım. Nasıl, heyecan var mı?
Tabii var. 8 ay sonra tekrar yine aynı yerdeyim. 8 ay önce de turne başlangıcımız Frankfurt'tu ve yine 8 ay sonra Frankfurt'tan turneye başlıyoruz. Hayırlısı olsun inşallah.
Peki bu kaçıncı yurt dışı turneniz olacak bununla birlikte?
Daha ikinci, gerçekten heyecanlıyım. Bu başka bir şey. Bu coşku.
Yeni albümün şarkıları olacak değil mi?
Yeni biraz eskiden de var. Ah Geceler ve yeni albümün karışımı olacak.
Fantezi müziğin ünlü ismi Seda Sayan hayranlarıyla kısa sürede kaynaşıyor. Bu arada Ferdi Tayfur kuliste sahneye çağrılmayı bekliyor.
Ferdi Bey, sesleri duyuyor musunuz?
Sesleri duyuyorum, evet.
Buna yıllardır alıştınız herhalde.
Evet, yıllardır aynı şeyleri duyuyorum.
Büyük keyif olsa gerek, ha, büyük mutluluk olsa.
Güzel bir mutluluk, tatlı bir mutluluk. Sağ olsunlar.
Evet.
Beni yalnız bırakmıyorlar. İşte böyle sesleriyle de takviye ediyorlar. Bu insanlar analarının karnındayken ben sanıyorum şarkı söylüyordum. Anneleri babaları da beni dinliyorlardı herhalde.
Evet.
Dolayısıyla ben bunların kanlarında dolaşıyorum. Yüreklerinde dolaşıyorum. Beyinlerinde dolaşıyorum.
Gelen bir sevgi herhalde bu, değil mi?
Tabii çok derinlerden gelen bir sevgi bu. Yani bu birdenbire söküp atılamaz.
Peki bazen hiç bıktığınız olmuyor mu? Rahatsız olduğunuz olmuyor mu?
Hayır. O başka şeyler, genel alaka şeyler oluyor. Ondan bıkıyorum, sevmiyorum öyle şeyleri.
Almanya, Almanya olalı böyle konserler görmedim. Hayranları Ferdi Tayfur'u az daha parçalıyordu.
Almanya turnesine katılan ünlü sanatçılar Frankfurt konserinden sonra otobüsle Hamburg'a doğru yola çıktılar. İki katlı turne otobüsünde 7 saatlik yolculuk boyunca neler yaşandı, neler konuşuldu.
Seda Sayan Mahsun Kırmızıgül'den sonra yeni bir ilişkiye nasıl bakıyor? Ferdi Tayfur fanatik hayranlarının saldırısından nasıl kurtuldu? Ve paparazzi talihlileri Hamburg'da neler yaptı? İşte Almanya yolculuğumuzun ikinci perdesi.
Ünlü sanatçıların Almanya turnesinin 3. günü. Frankfurt'taki görkemli konserden bir gün sonra istikamet bu kez Hamburg.
Evet değerli paparazzi izleyicileri, Türkiye'den binlerce kilometre uzakta Almanya'dayız ve Frankfurt'tan Hamburg'a otobüs yolculuğu yapıyoruz sanatçılarımızla birlikte. Yaklaşık 7 saatlik bir yolumuz var ve bu yolculuk başka türlü çekilmez. O yüzden gördüğünüz gibi güle oynaya eğlenerek gidiyoruz.
Sana dönmeyeceğim, artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Ne kadar ağlarsan boş, ne kadar yalvarsan boş, sana dönmeyeceğim.
Koşullar çok zor ya.
Almanya akşamlarına, ah bu gönlüm arzu eder seni. Şimdi bir telefonumuz var. Telefonumuz için hemen bağlantı yapıyoruz. Bacısı.
Nereye gidiyoruz ki kalkmam diyor. Ay pardon.
Kız telefon var sana.
İstemem, dur ben.
Otobüste ne kadar masa var hepsini çok en ince ayrıntısına kadar temizler. Bir temizlik delisidir.
Bu kadar eğlenceden sonra yolculara birden yorgunluk çöküyor. Ne var ki öğle yemeği molası imdada yetişiyor. Restoranın girişindeki markette ne ararsanız mevcut. Seda Sayan oğlu Oğulcan için oyuncak bakarken bendeniz çikolata gofret peşine düşüyor. Robert Hatemo'nun tercihi ise maskot hayvancıklar.
Salata sosu, salata, frambuazlı pasta.
Paparazzi.
Para, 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 para.
Yolcu yolunda gerek. Şöhretler otobüsünün yolcuları yeniden otobüse biniyor. Mola ile bölünen şekerleme kaldığı yerden sürüyor. Ve mikrofon bu kez turnenin sunucusu ünlü şair Ahmet Selçuk İlkan'da.
Ferdi abicim, genelde uyuyanlar oldukça çok otobüste ama uyumayanlardan bir tanesi de sensin. Genelde uykusuzluğa tahammülün var mı?
Şimdi ben astrolist olduğum için finalde çıkıyorum. Finalde çıktığım için de şimdi arkadaşlarımız uyuyorlar. Tabii ki haklılar. Şimdi ben gittiğim zaman uyuyacağım. Onlar sahne alacaklar, çalışacaklar. Ondan sonra en son ben çıktığım için ben uyuma zamanım var.
Biraz gazetecilik yapıyoruz.
Evet, evet.
Yeni bir klip var mı?
Şimdi sen bu mikrofonu eline aldın ya, yandık biz.
Evet, ben çünkü özlediğim, buna hiç yabancı değilim.
Evet, evet daha hiç yabancı değil, hiç bırakmazsın. Hep de bende tutuyor. Sen konuşuyorsun, senin konuşman hep boşa gidiyor.
Ama önemli olan mikrofon değil, seni bulmak, seni yakalamış olmak.
Senin konuşmaların hep boşa gidiyor şu an.
Öyle mi?
Tabii.
Peki yeni klip var mı abi?
Evet, şu anda turne otobüsünde Frankfurt'tan Hamburg'a doğru gidiyoruz. Evet, sanatçılarımızla birlikteyiz. Görüyorsunuz sol tarafımda Seda Sayan mışıl mışıl uyuyor. Sağ tarafımda da Seher Dilovan mışıl mışıl uyuyor. Annesinin koynunda nasıl?
Seher çok uykusu geldi herhalde.
Evet, akşamdan beri biraz uykusuzdu. Şimdi uyuyor.
Sahnede çok şarkı söyledi. Yoruldu herhalde.
Yoruldu sanırım.
Ninni, ninni bir ninni okuyun bakalım, duysun kulağında.
Daha sonra okuyayım. <laughs>
Uyku çok güzel gidiyor. Burası çok yumuşak. Annemin omzu.
Sen uyumaya devam et bakalım. Evet, dönüyoruz Seda'ya şimdi. Seda'nın gözleri açılmış. Sana ninni söyleyen yok herhalde.
Bana ninni söyleyen yok da biraz önce sevgili Ahmet Selçuk o kadar güzel bir şiir okudu ki seni dedi uyutacak bir şiir okuyayım mı? Yani böyle uyku üstü şiiri. Ben dedim ki lafını unutma ama sana yemin ediyorum dedim. Onun Ayten şiirini okuyup bir kaset yaptığında inan Ahmet doğru söylüyorum dedim.
Bir şey, evet.
Seneler önce başucu teybim vardı ve Ahmet'in o şiir kasetini herhalde ilk kaseti falandı. Bak inan kesinlikle mübalağa etmiyorum. O kaseti koyuyordum ve ben onunla uyuyordum.
Söyle hangi rüzgar getirdi seni? Söyle hangi diyardan çıkıp da geldin? Söyle hangi rüzgar getir?
Mikrofon Fatih Kısaparmak'a geçince tüm yolcular uyanıyor. Otobüsün uyumayan tek yolcusu var, o da kadrolu gitarist Ferdi Tayfur.
Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerek gel canım.
Türküler türkülerimi.
Ve Nadide Sultan'dan ilginç bir türkü yorumu.
Nadide Sultan.
Ne dedi? Babası.
Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim.
Eğlenceli yolculuğun ikinci durağı Hamburg'daki konser salonuna ulaşıyoruz. Sanatçılar sırayla sahnedeki yerlerini alırken talihli izleyicilerimiz de keyif içinde yeni bir konser heyecanı yaşıyorlar.
Ay tutuşurum ömrümü.
Ferdi Tayfur'u kulisteki odasında ziyaret ediyor ve gitarını hala elinden bırakmadığını görüyoruz.
Eyleyim sitem yoksa dünyanın servetini Neyleyim sen yoksan
Ecel bize uğramadan tez gel bana nazlı yarim.
Konser salonunda adeta yer yerinden oynuyor. Bizse mikrofonu bu kez bendenize yöneltiyoruz.
Seni pek fazla hırslı görmüyorum, pek fazla mücadeleci görmüyorum. Basında da pek fazla öne çıkmıyorsun, medyatik değilsin. Neden böyle?
Aslında geçen sene böyle bir olay yoktu. Bu sene ben biraz uzak kalmayı tercih ettim. Çok karmaşa vardı. Yani bir kaos yaşanıyordu pop dünyasında. Rahatsız oldum.
Seda Hanım. Seda Hanım.
Yılmaz Morgül'ün başarılı sahne sınavının ardından sahneye Ferdi Tayfur çıkıyor ve salonda adeta deprem oluyor.
Konser sonrası otele dönerken objektifimize güzel bir manzara takılıyor. Almanya'nın tek liman şehri olan Hamburg'un gece görüntüsüne doyum olmuyor.
İşten gelen şarkılarını bütün gençlik üzerine söylüyor.
Peki Ferdi Tayfur'un en çok hangi şarkısını beğeniyorsun?
Hepsini, her şeyini.
Ferdi Tayfur öl dese ölür müsün?
Tabii abi, ölmeyiz abi. Çok severiz canımız gibi abi.
Ne diyor ya?
En büyük Ferdi abi yorumuyla bir numara.
Peki ezileceksin mi orada?
Ezileceğim, kurtulamıyorum.
Değer mi buna?
Değer, değer. O en büyük, o en büyük.
Ferdi abi!
Ondan başka sanatçı yok.
Buraya bak bayrak, bayrak.
Korumaların zamanında müdahalesiyle sanatçı belki de başına gelebilecek bir kazadan son anda kurtuldu. Ancak hayranlarının çığlıkları hiç susmuyor.
Evet değerli izleyiciler, görüyorsunuz Ferdi Tayfur'un konseri de yer yerinden oynuyor. Barbaros, böyle şey gördün mü?
Gerçekten çok ilginç sevgili seyirciler. Burası Frankfurt. Ferdi Tayfur'un aşırı hayranları gördüğünüz gibi sahnede Ferdi Tayfur'u az daha parçalıyorlardı.
İnsanlar sahnelerden aşağı yuvarlanıyor. Korumalar görevlerini tam anlamıyla yapmaya çalışıyorlar.
Bu arada sahneye çıkabilmeyi başaran bir genç kız apar topar indiriliyor. Ve hayranlarının yeniden sahneye hücum etmesi üzerine Ferdi Tayfur korumaları tarafından sahneden kaçırılıyor. Bu arada sanatçı konser sonrası otobüse de son derece güçlükle binebiliyor.
Önümüzdeki hafta Perşembe akşamı Türkiye'nin magazin gündemini belirleyen haber ve röportajlarla yine karşınızda olacağız.
Paparazzi ile ilgili her tür öneri, eleştiri ve mesajlarınız için 0212 448 94 0 numaralı telefonumuzun ve 0212 448 95 95 numaralı faksımızın 24 saat hizmetinizde olduğunu hatırlatıyor. Hepinize neşeli bir hafta diliyoruz.
Hoşça kalın, mutlu kalın.